Merhaba arkadaşlarım, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere on iki farklı kurumun atama ilanından bahsedeceğim. Bu tarzda atama ilanlarını kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda atamaları takip etmekte zorlanıyorsanız, başvurular ve tercihler kısmında tecrübeniz yoksa danışmanlık hizmetimiz mevcut. Burada K P S S puanınız geçerli olduğu süreç boyunca merkezi atamalar, farklı kurumların, farklı bakanlıkların atamalarının hepsinde başvurular ve tercihler kısmında yardımcı oluyoruz. Detaylar için güncel bilgi seli Instagram adresime mesaj atabilirsiniz. Şimdi alımların detaylarına geçelim. Arkadaşlar burası e, web sitem güncel bilgisayarı nokta com. Buradan kendi ünvanınızı seçip örnek veriyorum ağız ve diş sağlığı. Şöyle seçip daha sonrasında ara dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ağız ve diş sağlığı ile ilgili alım olan e, atamaları görebilirsiniz. E, bu şekilde atamaları da yine kendi web sitem üzerinden de takip edebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi devam edelim. İlk alımımız arkadaşlar Yozgat Bozok Üniversitesi'nin yirmi dört sözleşmeli personel alımıdır arkadaşlar. Buradaki başvuru tarihlerimiz sıfır dört on iki on sekiz on iki tarihleri arasında gerçekleşiyor. Başvurularımız kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor. Burada fizyoterapist, hemşire, tıbbi görüntüleme teknikeri, ağız ve diş sağlığı, anestezi, diş protez, daha sonrasında destek personeli, herhangi bir liseden mezun olan arkadaşlarım, makine bölümü ön lisans, makine bölüm, e, makine bakım onarım bölümü lise bölümlerinden alımlar mevcut. Detaylı kılavuzu buraya bıraktım arkadaşlarım. İlgili arkadaşlarım inceleyebilirler. Bir sonraki alımımız dokuz Eylül Üniversitesi on sözleşmeli personel alımıdır. Buradaki başvuru tarihlerimiz de sıfır dört on iki on dokuz on iki tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvurularımız gerçekleşiyor. Burada destek personeli lise mezunu arkadaşlarımız başvurabiliyor. Yine destek personeli gördüğünüz gibi mutfağa alınacak şekilde alımlar mevcut arkadaşlar. Yine ilgili arkadaşlarım, lise mezunu arkadaşlarım alımın detaylarını inceleyebilirler. Burada da arkadaşlarım Trabzon Üniversitesi'nin iki sözleşmeli personel alımı var. Burada canlı model alımı var arkadaşlarım. beş on iki on dokuz on iki tarihleri arasında başvurular e, şahsen yapılıyor arkadaşlarım. Burada lise mezunu arkadaşlar e, başvurabiliyor. Burada K P S S şartı yok arkadaşlar. Mülakatla e, başvuru gerçekleşiyor. Yani mülakatla alım yapılıyor. Bir kadın ve bir erkek e, alımı mevcut. Bir sonraki alımımız Bursa Uludağ Üniversitesi'nin altmış iki sözleşmeli personel alımıdır. Buradaki başvuru tarihlerimiz sıfır beş on iki on dokuz on iki tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvurularımız gerçekleşiyor. Lisans hemşire alımı var. Destek personeli hasta bakıcı, orta öğretim. Ee, burada hasta ve yaşlı hizmetleri alanı veya alt dallarından mezun olan arkadaşlarımız başvurabiliyor. Ee, burada list, e, destek personeli alımı var. Herhangi bir liseden mezun kadın ve erkek arkadaşlarımız başvurabiliyor arkadaşlarım. Daha sonrasında tıbbi görüntüleme teknikeri alımı var. Ağız ve diş sağlığından ve biyomedikal cihaz teknikeri alımları mevcut. Bilgisayar programcılığında bir yıl tecrübesi olan arkadaşlarımız için bir alım mevcut. İklimlendirme ve soğutma bölümünden bir alım var. Yine aynı şekilde elektrik, elektrik teknikeri alımı mevcut arkadaşlar. Daha sonrasında e, sıhhi tesisat ve büro personeli, iktisat, işletme, kamu yönetimi bölümlerinden, yine büro personeli, maliye, muhasebe ve finans yönetimi bölümlerinden mezun arkadaşlarım Bu alımlara başvurabiliyorlar arkadaşlarım. Başvurunun detayları web sitemde yer alıyor. Detaylı kılavuzu da ilgili arkadaşlarım inceleyebilirler. Diğer alımımız İstanbul Kadıköy Belediyesi'nin yirmi beş memur alımıdır. yirmi altı sıfır bir otuz sıfır bir tarihler arasında başvurular gerçekleşiyor. Kar-, e, başvurularımız arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şahsen, e, gerçekleşiyor. Daha sonrasında kimler başvurabiliyor? Zabıta memuru arkadaşlarım. Burada da yine liseden, e, alım mevcut. Burada, e, adalet, tüketici hizmetleri, bilgisayar, çevre sağlığı, gıda teknolojisi, halkla ilişkiler, tapu kadastro, inşaat teknolojisi, muhasebe, finans, büro yönetimi bölümlerinden mezun olan arkadaşlarım başvuru yapabiliyor. Yine benzer bölümler, yine benzer bölümlerden zabıta memuru alımları mevcut arkadaşlarım. Buradaki başvuru kılavuzundan inceleyebilirsiniz. Bir sonraki alımımız Bitlis Eren Üniversitesi'nin on iki sözleşmeli personel alımıdır arkadaşlar. Burada sıfır sekiz on iki yirmi iki on iki tarihler arasında başvurular gerçekleşiyor. Başvurular kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor arkadaşlarım. Daha sonrasında, e, büro personel alımı var. Bakalım burada bakın ön lisans programlarının herhangi birinden mezun olmanız. Yani burada ön lisans mezunu arkadaşlarım başvurabiliyor. En az altmış beş ve otuz beş yaş şartı var. Ee, burada yine, e, büro personel alımı var. Yine aynı şekilde şartları aynı arkadaşlarım. Destek personeli lise mezunu arkadaşlarım başvuru yapabiliyorlar. Ee, yine destek personeli kadın ve erkek olmak üzere arkadaşlarımız başvuru yapabiliyorlar ve aynı zamanda teknisyen alımı var. Makine teknolojisi alanı ve dallarından mezun arkadaşlar başvurularını yapabiliyorlar. Burada detaylı kılavuz için inceleyebilirsiniz. Iğdır Üniversitesi'nin üst sözleşmeli personel alımı var. sıfır sekiz on iki yirmi iki on iki tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvuruları gerçekleşiyor arkadaşlarım. Radyoloji teknikeri alımı mevcut. Daha sonrasında, e, diş protez teknikeri alımı mevcut arkadaşlarım. Abdullah Gül Üniversitesi'nin iki sözleşmeli personel alımı sıfır sekiz on iki yirmi iki on iki tarihlerinde kariyer kapısı üzerinden başvurular gerçekleşiyor. Burada büro personel lisanstan alım mevcut. İktisat, işletme, uluslararası ilişkiler bölümlerinden mezuniyet istenmiş. Daha sonrasında destek personel şoför alımı var. Burada da, e, en az iki yıl şoför olarak mesleki deneyim istenmiş. Psikoteknik belgesi istenmiş. otuz beş yaş şartı var. Burada, e, D ehliyeti isteniyor diye hatırlıyorum. Evet, D sınıfı ehliyet isteniyor arkadaşlarım. Detaylı kılavuz burada. Bir sonraki alımımız Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nin on iki sözleşmeli personel alımıdır. Burada sıfır sekiz on iki yirmi iki on iki tarihleri arasında kariyer kapısından başvurularımız gerçekleşiyor. Destek personel alımı var. Lise mezunu. Daha sonrasında yine destek personel alımı var. Koruma ve güvenlik görevlisi ön lisanstan mezun arkadaşlarımın başvurabileceği bir alım mevcut. Ee, daha sonrasında da burada kimya alanında teknisyen alımı mevcut arkadaşlarım. Bir sonraki alımımız Kastamonu Belediyesi'nin, e, üç memur alımıdır. Burada Kastamonu sıfır sekiz on iki on iki on iki tarihleri arasında başvurularınız gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada başvuru şekliyle ilgili detayları, e, buraya aktardım arkadaşlarım, inceleyebilirsiniz. Daha sonrasında arkeolog alımı, sanat tarihçisi alımı ve meslek lisesinin motor bölümünden mezun olan arkadaşlarımın başvurabileceği alımlar mevcut.
Bir diğer alımımız Selçuk Üniversitesi'nin on sözleşmeli personel alımıdır. Burada da sıfır sekiz on iki yirmi iki on iki tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvurularımız gerçekleşiyor. Burada lisans hemşire alımı var arkadaşlarım. Lisans hemşire burada belli tabii şartlar var. İşte bir, bir yıl ameliyathanede çalışmış olmak, bir yıl yeni doğanda çalışmış olmak. Bu arkadaşlarım için tabii puanlar daha düşük seyredecektir arkadaşlarım. Yani o yüzden kendi bölümünüzde atanamasanız bile en azından bir özel sektörde tecrübe etmeniz bu tarzda atamalarda sizler için faydalı olacaktır arkadaşlarım. Destek personeli alımı mevcut. Tıbbi görüntüleme teknikeri alımı mevcut. Sağlık fizikçisi alımı mevcut arkadaşlarım. Evet, bir sonraki alımımız ve son alımımız Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğü'nün yirmi beş sözleşmeli personel alımıdır. sıfır sekiz on iki yirmi iki on iki tarihleri arasında başvurularımız gerçekleşiyor arkadaşlarım. Burada e, kadın terzi, erkek terzi, erkek gardıropçu, ışık uzmanı, sahne makinisti, ışık uzmanı, lutiye, kadın terzi, yine terziler, makinistler, marangozlar, heykeltıraşlar, ışık uzmanı, bu tarzda alımlar mevcut arkadaşlarım. Burada da gerekli şartlar e, mevcut. Hangi e, yani mesela hangi ünvan için hangi şartlar istendiğine dair detaylar burada yazıyor. Mesela sahne makinisti için ahşap ve demir montajı işleri yapabilen ve bu alanlar e, bu alanlarda kullanılan küçük el aletlerini kullanabilme yeteneğine sahip gibi ekstra şartlar burada yazıyor arkadaşlarım. İlgili arkadaşlarım inceleyebilirler. Terzi için işte moda tasarım, tekstil tasarım, giyim falan vesaire bu tarz e, bölümler isteniyor. Lütfiye için de müzik ve sahne sanatları eğitim veren yüksekokul, akademi konservatuvarından mezun arkadaşlarım başvurabiliyor. Detaylı kılavuz burada arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan soruları mutlaka Güncel Bilgi Seli Instagram adresine sorabilirsiniz arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.